Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Estağfurullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terza. Bihakkı Muhammed ve ali Muhammed. Değerli Ehl-i Beyt dostları, bu dersimizde Aleviliğin ne olduğunu, Alevilikle eş anlamlı olan, aynı anlama gelen Caferiliğin, Şiiliğin, Ehl-i Beytçiliğin ne olduğunu kısaca ve basitçe inşallah sizlere söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi Hazreti Ali Aleyhisselam ilk Müslüman olan kişi ve Müslümanların da en üstün ve en iyisi olan kişiydi. Hazreti Ali Peygamber Efendimizin sözlerini çok iyi dinliyor, anlıyor ve onları yerine getiriyordu. Amel ediyordu Peygamberimizin sözlerine. Her şekilde Peygamberimize itaat ediyordu. Bütün işlerinde Peygamber Efendimizin emirlerine ve desturlarına teslim olmuştu. Her yerde Peygamber Efendimiz'e yardım ediyor ve onu koruyordu. Dindarlık yolunda çalışıyor ve cihat ediyordu. Peygamber Efendimiz zamanında bir grup Müslüman Hazreti Ali'yi seviyor ve onunla arkadaşlık ediyor, dostluk ediyorlardı. Bunlar her zaman Hazreti Ali'nin yanında bulunuyor, ondan ayrılmıyorlardı. Ve birlikte İslam dininin ilerlemesi için çalışıp cihad ediyorlardı. Bu Hazreti Ali'nin yanındaki Müslümanlar, bu grup her yerde Peygamber Efendimizin yanında yetişmiş, Peygamber Efendimizin bilgilerini almış, küçüklükten beri Peygamber Efendimizin terbiyesinde büyümüş olan Hazreti Ali'nin ahlakını, Hazreti Ali'nin davranışlarını, Hazreti Ali'nin sözlerini kendilerine örnek alıyor ve Hazreti Ali'ye uyuyorlardı. Ve Hazreti Ali Efendimiz gibi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve aleyhinin sözlerine ve davranışlarına itaat ediyorlardı.
Yüce Peygamberimiz Hazreti Ali ve Hazreti Ali'nin yanında onu seven dost olan bu seçkin grup hakkında şöyle buyurmuştur. Ey Ali, sen ve senin Şiaların yeryüzündeki insanların en üstü, üstünüsünüz ve en iyisisiniz. Hazreti Ali ve o Hazreti Ali'ye yakın olan, Hazreti Ali'yi takip eden, Hazreti Ali'nin ahlak ve davranışlarını, amellerini, sözlerini, sözlerine itaat eden bu seçkin gruba Peygamber Efendimiz Hazreti Ali ile birlikte yeryüzündeki, dünyadaki en üstün ve en iyi insanlar olduğunu bildirmiştir. Bazen de Hazreti Ali ve bu dostlarını e, görünce onlara işaret edip şöyle buyurmuştur. Bu genç, yani Ali ve onun Şiaları kurtulanlardır. Peygamber Efendimiz bu imtiyazlı grubu ki gerçekten kesin bir şekilde iman etmişlerdi, Şia diye tanıttı. Şia. Ve o günden sonra <clears throat> o günden sonra o Müslümanlar ki e, davranışlarda, sözlerde ve ahlakta e, seçkindirler ve dindarlıkta Hazreti Ali'yi takip ediyorlardı. E, bu insanlara Şia adı verildi. Yani Peygamber Efendimiz zamanında Şia ismi veriliyor. Ee, Şia da taraftar demek, mensup demek, dost demek, e, birinin izinden giden, onu takip eden, onu izleyen anlamında. Ee, Şia bu anlamda ve asıl tabir Şia tabiri diye e, Peygamber Efendimiz tarafından adlandırılmış ve tarihten günümüze kadar gelmiş. Alevilik kelimesi de Ali'ye mensup olan, yani Ali'nin soyundan gelen seyitlere denilmektedir. Tarih içinde zaman geçtikçe Hazreti Ali'nin taraftarlarına, Hazreti Ali'yi sevenlere, Hazreti Ali'nin yolundan gidenlere Alevi ismi de konulmuş. Ee, bazı zamanlarda da e, Caferi ismi kullanılmış ki inşallah daha sonra niçin Caferi ismi konulmuş onu daha sonra inşallah e, Allah nasip ederse sizlere söyleyeceğim. Peygamber Efendimiz'den, Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra e, Şialar, Aleviler, Caferiler ya da Ehl-i Beytçiler ki dedik hepsi aynı anlama geliyor. Yani Hazreti Ali'yi sevenler, Hazreti Ali'nin yolundan gidenler, Hazreti Ali'yi takip edenler, e, sözlerinde ve davranışlarında ve ahlakında Hazreti Ali'ye tabi olanlar, ona itaat edenler, bunlara hepsi, hepsine e, Şia diyoruz, Ehl-i Beytçi diyoruz, Caferi diyoruz, Alevi diyoruz. Hepsi aynı anlama geldiği için eş anlamlı kelimeler, kelimelerdir. Ee, Peygamber Efendimizin vefatından sonra bu seçkin ve imtiyazlı grup ki gerçekten Peygamber Efendimizin ve Allah'ın buyruklarına canı gönülden teslim olmuş ve iman etmişlerdi, inanmışlardı. Ee, Peygamber Efendimizin emrine göre hareket ettiler. Ve Hazreti Ali'yi ve Peygamberimizden sonra e, önder olarak, imam olarak kabul ettiler. Kabul etmekle de kalmayıp ona yardım ettiler. Ve onu korudular, himaye ettiler. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ee, diğer grup ise Peygamber Efendimizin bu desturuna, yani kendisinden sonra halifenin Ali ve evlatları olan on bir imamın olduğuna, olduğunu e, kabul etmediler ve Peygamber Efendimizin buyruğuna uymadılar. E, ne yaptılar? Birinci halife olarak Ebu Bekir'i, ikinci halife olarak e, Halife Ömer'i, üçüncü halife olarak da e, Halife Osman'ı, dördüncü halife olarak da Hazreti Ali'yi halife tanıdılar. E, bu inançta olan kişilere, gruba, gruba da biz e, Sünni demekteyiz. Veya ehli sünnet denilmekte. Bu iki grup da, yani Aleviler, Şialar ve Sünniler, iki, iki grup da Müslümandır. Bu iki grup da, Aleviler de, Sünniler de Allah'a inanmakta, Kur'an'a inanmakta, Peygamber olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihe inanmakta ve onu son peygamber olarak bilmektedir.
Samimi bir şekilde ve şefkatlice birbirlerine davranışları şefkat ve merhamet üzerinedir. Samimiyet üzerinedir. Kur'an'ı öğrenmek, tanımak, daha iyi tanımak ve Peygamber Efendimizin tavsiyeleri ve emirlerini daha iyi anlamak ve uygulamak için birbirlerine yardımcı olurlar. Biz Aleviler, Şialar, Caferiler, Ehl-i Beytçiler değerli Peygamberimizin buyurduğu gibi şuna inanmaktayız. Yani bunu Peygamber Efendimiz buyuruyor. Ne buyuruyor? Buyuruyor ki benden sonra on iki tane imam vardır, halife vardır. Ve bunlar birbiri ardınca gelir ve imam olur, benim halifelerim olurlar, rehberlik yaparlar insanlara. Onların lideri olurlar Müslümanların, hatta bütün insanların. Birinci imam Hazreti Ali, müminlerin emiridir. Ve on ikinci imam da e, İmam Mehdi Aleyhisselam'dır. Bizim mezhebimiz Caferiliktir. on iki imam yoludur. Aleviliktir, Şialıktır. Ve Peygamber Efendimizin buyruğuna göre, emrine göre biz on iki kişiyi halife bilmekteyiz. on iki imamların on iki imamların e, imam olduğuna, Müslümanların önderi olduğuna, Peygamber Efendimiz'den sonra onun vekilleri ve halifeleri olduğuna, e, daha sonra inşallah Allah güç ve başarı verirse, yardım ederse delilleriyle sizlere sunacağız. E, Allahu Teala gerçekten samimi bir şekilde gerçeği anlayıp, gerçeğe tabi olan, e, sözleri dinleyip de en güzeline uyan kullarından eylesin. Allahu Teala bizleri birlik ve beraberlik içinde kendi dergahına kabul eylesin ve ortak düşmanlarımız olan zalimlere, insanlık düşmanlarına, dünyada fesat ve kötülüğü yaymak isteyenlere,